Evet, şimdi e, kardeşimin arkadaşına ve sevgilisine yaptığım, onları üç D modellediğim e, çıktıyı alıyoruz. Evet, şimdi e, şunu kullanarak yine dikkatlice yapacağım çünkü hediye olunca daha bir kıymetli oluyor. Evet, her tarafını temizledim. Son hali bu şekilde. Şimdi size fotoğrafı da açıp göstermek istiyorum. üç D yaptığım fotoğrafı da. Şu şekilde bu bana foto attıkları fotoğraf. üç D'de görseli çevirdiğim fotoğraf bu ve sonuç bu. Şu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Resmen aynısı oldu. Şöyle tık diye çıktıklarında şöyle yapabiliriz. Bu şekilde son hali. on beş santim istendi. Siz de istediğiniz fotoğrafı atıp bana gönderirseniz ben üç D modelleyip sizle birlikte oluşturabiliriz. İstediğiniz boyutta da olabilir. Bu on beş santim şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi sevgilinize alabileceğiniz hediyeler serisinde bir tane benim çok beğendiğim bir tasarıma geçiyoruz. Şimdi bunu bir çıkartayım. Evet arkadaşlar, şimdi sevgilinize biliyorum gül alıyorsunuz ama bu soluyor. Tabii ki saklayanlar var, o da güzel bir hediye ama ben şöyle bir tasarım oluşturdum. Gül şeklinde bir kitap ayrıcı arkadaşlar. Buraya isminizi yazabilirim. Ee, bir gül yazdım şimdilik. Ee, işte Ayşegül, Emel vesaire tüm isimler yazılabilir. Bu şekilde sevgilinize verdiğinizde hem kitabının arasına koyup size hatırlar hem de sonsuz bir hediye olur. Şimdi kitapta da göstereyim. Bu şekilde kitabımız var mesela. Geldim böyle arasına koydum. Şöyle görünüyor kitapta da on beş santim boyu. Tabii ki isteğinize göre de özelleştirebiliriz şu şekilde. Ee, bunu böyle geldiğinizde araya koyduğunuzda, hatta bu gül şeklinde o yüzden yaptım. Tam böyle şu şekilde duruyor kitapta. Ben bayıldım son hali. Bu şekilde de aradan bulup koyduğunuzda ismi gül buradan çıktığında görebiliyorsunuz. Son hali bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sevgilinize alabileceğiniz hediyelerde bir tane e, kendimi tasarladım. Sizin de sevgilinizi tasarlayabileceğiniz bir Son Angel yapmaya çalıştım. Bunun desteklerini söküp bakalım. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Ben kendim yaptım. Şimdi onun fotoğrafını da göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bunu yaparken bu fotoğrafımdan e, uyarlama yaptım. Şu şekilde botlarım da var detaylı olarak. Şöyle odaklayayım. Botlarım var, üstüm var. Çantamı yaptım ve e, saçlarım da bu şekilde. Orada uzun da arkadaşlar. Bu şekilde son hali. Evet arkadaşlar, şurasına çift taraflı bant yapıştırdım. Şimdi telefonumuza geliyoruz. Telefonumuzun şu köşeye yapacağım. Şu şekilde oturtturacağım. Size de yaparken şöyle elleri oraya denk gelsin diye. Şu şekilde arkadaşlar son hali çok güzel oldu. Arkadan da böyle görünüyor. Tabii ki isteğe göre tasarımlar yapılabilir. Bu şekilde aklıma geldi. Ben kendim yaptım. Siz de sevgilinizi yapabilirsiniz. Eşinizi, dostunuzu yapabilirsiniz.
Evet, şimdi e, yaptığım e, şöyle kalpli iki tane anahtarlık yaptım. Sevgiliye, arkadaşa, aile bireyine uygun. Şu şekilde çıkartıyorum. Tabii ki panda. <laughs> İkisinin birleştiğinde kalp olması lazım. Bakacağız. Evet, şu şekilde bir tanesi küçük panda. Çok hoşuma gitti. Bir, bir, bir tanesi biraz daha büyük panda. Şöyle birleştiklerinde evet kalp oluşuyor. Çok güzel. Mükemmel bir magnet. Ben e, aile bireyi, sevgili, arkadaş her şeye uyumlu. Şu şekilde anahtarlığınıza takıp kullanabilirsiniz. Çok beğendim ben panda tasarımı. Çok hoş oldu. Şu şekilde. Şöyle asma yerleri de sağlam. E, anahtarlığa takınca. Evet, şimdi kuzenime yaptığım baskımız da bitti. Bu böyle kapılı anahtarlığı gibi. Bu şekilde iki adet ben bastım. Şöyle olması lazım. Şöyle dışarıdan birleşecek. Şu şekilde kalp oluşturuyor. Çok hoşuma gitti. Benim anahtarlık olabilir. Arabaya konulabilir. Birleştiğinde şu şekilde şuradan şöyle kolaylıkla siyah beyaz olarak şöyle. Bu da şey, e, bu da arkadaşlar için olabilir. Kalpli de sevgili ve arkadaş için olabilir. Böyle bir de kalplisi oldu. Şöyle iki baskı. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şimdi hediye kutusunun alt tabakası ve kapağının süsünü bastım şu şekilde. İkinci kısma geçeceğim. Şunu çıkartıp plate, yani kapağın ikinci kısmına şu şekilde kutumuz. Son halinde göstereceğim. Kurdelesi de böyle. Bunu da çıktı aldım. Şimdi e, şimdi kapak kısmı da bitti. Bunu da alıyorum. Sonra kapağın kurdelesini takıp oturtacağım. Çok güzel bir hediye paketi oldu. Bir de e, çizgileri var. Çok hoş. Bunun da takma yeri var. Şu şekilde görüyorsunuz. Buraya takacağım. Şimdi bunu direkt geçireceğim. Şu şekilde takıldı ve düşmüyor da. Çünkü şu şekilde şeyleri var. Yani takılan yerleri düşünün. Şöyle, şöyle. Şimdi son halini gösteriyorum kutumuzun. Şu şekilde bir kutu, hediye kutusu oldu. Ben çok beğendim. Mükemmel oldu. Nesneye tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Orada parça ekle var. Bir de negatif parça ekle. Bu e, boşluk olacağından negatif parça ekle diyoruz. Buradan ben silindiri seçeceğim. Tabii ki siz anahtarlığınızın hani deliğini nasıl yapmak istiyorsanız silindiri seçtim. Yaptım. Bunun ölçülerine geliyorum. Sonrasında şuradan ölçü ölçek seçmesine. Burada milim olarak var. Ben genelde enini ve boyunu e, dört milim yapmak istiyorum. dörde tıkladım. Buna da dört geldi. Zaten orantılı olması doğru olur. Sonra bunu taşıyoruz istediğimiz yere, delik olacağı yere. Ben şöyle sağ yapacağım bunu da. Evet arkadaşlar, şimdi silindirlerimizi oluşturduk. Plakayı dilimle dediğimizde işlemimizi yapıyor ve sonrasında şimdi göreceksiniz baskı alınca şurada delik oluşuyor, görüyorsunuz. Şurada da aynısı var. Şimdi baskı alınca daha net göreceksiniz. Bu şekilde anahtarlık oluşumu yapabilirsiniz istediğiniz her şeyi. Ben kendi logomu tasarlayacağım bu şekilde. Bakalım nasıl olacak. Ben göstermiştim, görüyorsunuz delik kısmını, gayet rahat oldu. Siz de istediğiniz her şeye bunu entegre edebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bir e, ütüleme işlemi uyguladım. Bir de ütüleme işlemi uygulamadım. E, anahtarlığa bakacağız arasındaki farklara. Biliyorsunuz bu ütüleme yapmadığımda şu şekilde göstereyim. Şöyle görüyorsunuz katman izleri var şurada. Büyük ihtimal onları ütülüyor. Çünkü ben en üst katmana yaptırdım. Şimdi buna geçtiğimizde bunu ütüleme yaptım. Bakın gayet güzel görünüyor. Ha bu görünüyor. Dezavantajı nedir? Zaman olarak fark yaratıyor arkadaşlar. Zamanı uzatıyor. Yani siz atıyorum bunu on birimde basıyorsunuz. Bunu yirmi birimde basıyorsunuz. Ha bu şöyle bence kıyaslanmalı benim matematiğimde. Ee, ürünü isteyen kişi ya da vereceğiniz kişiye uygun olarak bir seçim yapmak lazım. Hani zaman mı kalite mi? Yani kalite de değil aslında. Mükemmel yapmıyor arkadaşlar. Hani ben tercih eder miyim? Şöyle küçük anahtarlıklarda ederim. Ama atıyorum büyük biblolarda, büyük nesnelerde tercih etmem açıkçası. Bu benim kendi yorumum arkadaşlar. Çünkü çok bir fark yok. Hani böyle vay anasını dediğimiz bir fark ben göremedim. Ben de deneyimlememiş olabilirim. Bir nesnede de deneyimlemeyi düşünüyorum. Onun dışında e, ben bunları... E, Evet arkadaşlar, şimdi aklıma şöyle bir fikir geldi. Anahtarlık ya bu, bir de logom olduğu için biraz daha özel benim için. E, bir parlatıcı, evdeki ojem vardı parlatıcı. Onunla bir süreyim dedim, bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Genelde görüyorum farklı e, kimyasallar kullanılıyor bunun için ama sanırım o kimyasallarda biraz bakmıştım ben, eritiyor plastiği bir çok fazla kullanımda. Bakalım parlatıcıyla, hani evinizde olan parlatıcıyla nasıl olacak bir denemek istedim. Biliyorsunuz ev ürünlerini ben seviyorum kullanmayı. Şu şekilde parlatıcımı aldım arkadaşlar. Şimdi ilk önce ütüsüz olanı yapacağım. Bu ütüsüz işlemi yapmadım. Evet arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum. Güzel bir parlaklık verdi. Kurusun bir öyle de bakalım. Şimdi ütülü olana, yani e, programsal olarak ütüleme yaptığımız anahtarlığa yapacağım. O biraz zaten yüzeyi de güzel oldu onun. E, şu logo kısmına yapmıştım. Onu da bir yapalım.
Bunu da bitirdim. Bu da bu şekilde oldu. Bir kurumaya bırakayım. Kuruduktan sonra daha net göreceğimizi düşünüyorum. Şöyle parlıyor arkadaşlar. Nasıl gözüm? Yani sadece üst katmanı yaptım ki şu aradaki farkı görelim diye. Bakalım, kurumaya bırakıyorum şimdi. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle sevgililere özel, yani couple gibi işte arkadaşınızla alabileceğiniz özelleştirilmiş ve kişiselleştirilmiş, tamamen hayal gücünüze bağlı tasarımlar yaptım. Onlardan çok az elimde var şu an, çünkü genelde e, hediye ettiğim için onları gittiler. Bir şu elimde bir benim Sonny Angel'ım <laughs> kaldı. Onu hediye edemedim kendim olduğum için. Onu da böyle koydum ki videolarda olsun, hani telefonumda kalsın istemedim. Bu şekilde bayağıdır da duruyor yani, çift taraflı bant da gayet iyi oldu arkadaşlar. Bunu da test etmiş oldum. Onun dışında geldiğimiz süreçte kendi logomu anahtarlık yaptım biliyorsunuz. Bu da videoda var. Ee, şimdi onun son hali kurudu herhalde. Parlatıcı sürmüştüm. Arkadaşlar bu ütüleme yapmadığım hali. Bu arada arkası da böyle çok güzel oldu. Ben bu şekilde e, bu e, kodlama dilinin bir simgesi gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde yaptım. Görünüyordur inşallah. E, bu e, ütüleme olan parlatıcı sürdüm. Ya parlatıcı sürmek bence fark yarattı. Şöyle yarattı. Hoş görünüyor. Hani bir anahtarlık kaliteli nasıl görünür? Parlarsa, işte ne bileyim katman izi olmazsa, ütüleme ve e, parlatıcı sürdüm. Gayet güzel kullanacağım. Bunu da diyeceğim birine. Bu şekilde. E, şimdi ütülemenin dezavantajı nedir? Zaman olarak fark yaratıyor arkadaşlar. Zamanı uzatıyor. Yani siz atıyorum bunu on birimde basıyorsunuz. Bunu yirmi birimde basıyorsunuz. Ha bu şöyle bence kıyaslanmalı benim matematiğimde. E, ürünü isteyen kişi ya da vereceğiniz kişiye uygun olarak bir seçim yapmak lazım. Hani zaman mı, kalite mi? Yani kalite de değil aslında. Mükemmel yapmıyor arkadaşlar. Hani ben tercih eder miyim? Şöyle küçük anahtarlıklarda ederim. Ama atıyorum büyük biblolarda, büyük nesnelerde tercih etmem açıkçası. Bu benim kendi yorumum arkadaşlar. Çünkü çok bir fark yok. Hani böyle vay anasını dediğimiz bir fark ben göremedim. Ben de deneyimlememiş olabilirim. Bir nesnede de deneyimlemeyi düşünüyorum. Bu hafta e, yaptığımız tasarımlara bayıldım ben. Hepsi kişiselleştirilmiş olduğu için de çok hoşuma gitti. Bu arada dolap ve gardırop hesabından da bakabilirsiniz. Çoğu kişinin e, e, ben sonradan paylaştığım için videoları e, kişiselleştirilmiş biblolarını yaptım. Oradan da bakıp gönül rahatlığıyla e, beraber işleyeceğimiz bir sürece girebiliriz arkadaşlar. E, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz e, beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayalım lütfen. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kocaman öptüm.